Arkadaşlar ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler. Kanalıma destek olun arkadaşlar.
Çekiyor mu?
Evet.
O tarafa gitti herhalde. Orada değil, o tarafa gitti.
Tut bir. Değil.
Oğlum oraya gitti, oraya. O tarafa gitti.
Arkadaşlar koyunun doğumu başladı.
Şu işte bak
Evet tamam dur sakin ol. Baş suyu geldi arkadaşlar. Sancısı var bakın meğer. Biraz da çok atik.
Heh, o.
Dur kızım dur.
Sen tek yapabilecek misin peki?
Dur bakayım. Bir bakalım.
Yatır yatır bence.
Dur dur.
Şuraya alak mı biz onu? İlyas. Kuzuları çıkarak. Şuraya alak biz onu, dur. Getir. Getir buraya, getir getir. Heh, kapıyı örtek. Rahatsız etmesinler.
Dur kızım dur. Dur sancısı var, ne yapacağını şaşırdım.
Dur kızım dur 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 dur.
Panik yap.
Dur kızım dur. Dur annem dur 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 dur.
Evet gelmiş.
Gelmişler mi?
Gelmiş.
Dur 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 öyle.
Evet arkadaşlar çekiyorum. Ayaklar gelmiş.
Ay.
Demek ya iri hayvan. Tut anne. Evet arkadaşlar. Dili çıkmış hayvan.
Öldü o zaman.
Tut. Dili dışında. Meğliyor arkadaşlar.
Dur kızım dur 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 dur.
Kafası burada. Hadi. Hadi. Bu ne?
Hadi kızım. Hadi kızım.
Hadi ıhın annem, ıhın annem, ıhın annem, ıhın.
Hadi bebeğim, hadi.
Ihın. Ihın kızım, ıhın. Heh.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim.
Heh, heh, yaşıyor, yaşıyor.
Hadi bebeğim.
Heh, ıhın annem, ıhın.
Hadi, hadi aşkım. Çok iyi hayvan arkadaşlar. Hadi, hadi bebeğim.
Heh, dur kızım, dur, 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 dur.
Hadi.
Dur kızım, dur.
Hadi kızım dur.
Dur, ağzını bir açıverseydik.
Evet arkadaşlar.
Ağzını hemen aç oğlum. Temizle ağzını.
Evet arkadaşlar. Doğum oldu. Arkadaşlar. Doğum oldu. Bir tane daha var galiba. Arkadaşlar.
Onu şöyle kenara koy istersen.
Dur anne dur dur. Bu tamam.
Şu kenara koy, o orada kurulansın sen.
Arkadaşlar. Yavru burada.
Bir ters çevirsek istersen ayağından.
Ya. Dur dur dur.
Hani veteriner dedi ya arka ayaklarından tutup ters çevirin diye.
Bir bakacağım yine arkadaşlar.
Heh. Heh.
Ağzında ciğerinde bir şey varsa arkadaşlar su akar böyle. Daha önce de yapıyorduk da gerçi.
Ha, tamam.
Evet.
Yatır.
Bakayım. Erkek arkadaşlar.
Bırakayım mı?
Dur. Bir tane.
Vardır bence. Çünkü şey küçük doğdu.
Bakayım.
Dur bakayım kızım.
Dur bakayım. Yok.
Ha?
Yok. Yok yok.
Dur bakayım, olursa ıkınır zaten ya.
Bir dakika dur. Dur bir elle. Ne oldu kızım? Ne oldu aşkım?
Ha, oraya bak ha.
Dur dur şurada. Hemen şurada. Sütü var. Dur bir dakika. Dur kızım dur. Dur dur kalkma. Kalkma dur.
Dur bakayım.
Dur. Dur. Yok anne yok.
Yok mu?
Bakın. Dur. Yok gibi geliyor ama.
Var herhalde.
Yok arkadaşlar.
Tamam bırak bakayım.
Bir tane var.
Varsa ıkınır zaten.
Elime değmiyor, hissedemiyorum.
Sen onun ağzını burnunu iyice bir şey yapsana, açsana ha.
Evet. Emdirelim anne.
Hemen koy ha, emsin.
Evet. Evet arkadaşlar. Ağzım sütünü.
Hadi oğlum. Hadi aşkım. Emecek. Hemen emecek. Evet. Şöyle. Arkadaşlar anneye ağzı şey olmadan hemen emdirmeye çalışıyorum.
Alttaki memeye mi versek?
Yok yok. Bunda ne? Sütlü maşallah.
Kayıyor ağzına.
Dur anne bir dakika dur. Dur dur.
Bu tarafa koy istersen şeyi. Böylemesine koy. Şöyle şöyle çevir.
Dur.
Ha. Ha, ha, öyle çevir. Ha.
Bu getir. Evet. Ayaklarına takıldı. Çok iri hayvan doğdu ya. Çok tek doğurdu, iri doğurdu. Hadi hadi aşkım. Hadi. Dur. Ayağını bir çek kızım ya. Heh.
O kayıyor alttaki memesini verek bize neyse.
Yok anne bunda. Buna vereceğim de.
Tutamıyor onu da.
Tutar. Emecek hayvan. Evet. Heh. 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 Vuruyor bir de.
Vuruyor mu ne?
Vuruyor.
Vuruyor bir de.
Arkadaşlar emiyor.
Çok şükür.
İşte bu ne demektir arkadaşlar? Kurtuldu demektir. Yani koyunu, kuzuyu kurtarıyoruz arkadaşlar. Ağız sütünü ilk hemen emdiriyorum ki hayvan emsin arkadaşlar. Kolesterol diyorlar bunu, dilim dönmüyor tam anlamıyla. Ağız sütü diyoruz biz. Bunu emmesi lazım arkadaşlar. İlk 2 saat içinde emdirmemiz gerekiyor. Ben hemen zaten doğar doğmaz gördüğünüz gibi emdirdim arkadaşlar. Zor bir doğum oldu arkadaşlar. Hayvan doğuramıyordu. Ölüyordu daha doğrusu. Hatta ben şeyi dille karıştırdım arkadaşlar. Dedim acaba kuzunun dili mi çıktı diye. Çok şükür kuzunun dili maşallah iri bir erkeğimiz oldu arkadaşlar.
Dedim inşallah kameraya gelmemiştir.
Maşallah iyi de emiyor. Kuvvetli de emiyor. Bize hayırlı olsun. Gece ne diyorsun anne sen buna ne diyorsun?
Ne diyeyim ki işte sürpriz oldu. Biz öbürünü bekliyorduk. Bu doğum yaptı.
Akşam akşam sürpriz oldu arkadaşlar. Burada anasıyla kalacak. Arkadaşlar kuzumun bir tanesinin burnunu fare yemiş arkadaşlar. Fareyle de mücadele ediyor. Bir de fare sorunumuz çıktı şimdi. Her derdimiz bitti, fare kaldı.
Tut tut ha. Güzel emiyor.
Şimdi bunu burada kontrol edeceğiz. Şimdi bu hayvan burada yatıyor diye buna inşallah musallat olmaz. Gerçi bekleyeceğim de.
Tutuyorlar mı?
Emiyor anne, tutmak ne demek? Cuplatıyor, görmüyor musun ha? Aslanım benim be. Yiğidim benim be. Bak daha da istiyor.
Şu şeylerinde biraz daha şey var. Onları da aldı.
Dur anne bir dakika.
Ha, pislikleri.
İlk önce emdirmek lazım.
Heh.
Arkadaşlar her şeyden önce ilk önce kuzuyu emdirmek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi ilk ağız sütü çok önemli. Bir de çenesi soğumaması lazım hayvanın. Doğar doğmaz emdirirseniz daha iyi. Eğer arkadaşlar bu durum 2,5 saate kadar emdirmezseniz, çenesi de soğursa 2 saate kadar bu sefer emmiyor da. Kuzunun da çenesi soğuduğu için emmiyor.
Dur kızım, dur dur dur.
Tut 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 tut. Anam öldürecek.
Dur dur dur.
Dur dur.
Dur 2 dakika.
Dur.
Hemen kalkmaya zorlatıyor. Dur. Bekle biraz.
Bu emmek istiyor da hala. İşte arkadaşlar. Memeye hemen saldırıyor.
Saldırdı mı?
Saldırıyor hemen.
Süt gelmiyor o zaman bu taraftan ha. Geliyor mu?
Geliyor ne gelmez o. Gelmese emer mi?
Duman çıkıyor ha.
Evet, evet. Sıcak ya içeri daha. Hava da soğuk şimdi dışarı. Hayvan ha. Dur.
Elim ağrıdı şeyden de.
Tut. Evet. Elini kameranın önüne çekelim. Parmağını. Çekiyor arkadaşlar. Öyle doğal. Maşallah. Oğluma.
Kendi kendine emiyor arkadaşlar.
Artık emiyor. <laughs>
Çekmiyor ki anne.
Hı.
Tamam, Tamam,
Yeter biraz sonra artık çekmez.
Evet arkadaşlar, koyunları bıraktım. Şu anda otlatıyorum. Görüyorsunuz otluyorlar. Gece arkadaşlar koyunumun bir tanesi doğum yaptı. Erkek tek bir tane doğurdu arkadaşlar. Erkek doğurdu arkadaşlar. Onu da emzirdik. Çekimini yaptık. Arkadaşlar. Çekimini yaptık. İnşallah güzel bir çekim olmuştur. Daha hiç bakmadım. İnanın videoyu nasıl çekildiğine bakmadım. Annem çekti. Ben doğumu yaparken zor doğdurduk arkadaşlar. Çok zor doğum oldu. Yardım ettim, müdahale ettim koyuna. Yani kuzunun ebesiyim bir nevi. Arkadaşlar zor doğum oldu. <clears throat> Bu şekil oldu. Gece bayağı bir bizim için sancılı geçti. Koyun için ayrı bir sancı, bizim için de psikolojik olarak ayrı bir sancı çekti. Sancılı bir süreç oldu arkadaşlar. Zaten dediğim gibi ama mutlu bir sonla bitti arkadaşlar. Çok şükür sağ salim kuzuyu dünyaya getirttirdik. Sıkıntılı bir süreçti ama neyse ki hem koyun hem kuzu sağlıklı bir şekilde mutlu sona erdik koyunlarla beraber. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyunlar otluyor şu anda. Düzgün bir şekilde otluyorlar arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bugün ne yormak istemediler beni fazla. Sabit duruyorlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yayılıma devam. Pazar yerinde paten kayıyorlar.